Evet sayın seyirciler, uzun zamandır dünyayı ele geçiren körlük salgını giderek büyüyor. Uzmanlar hastalığa neyin sebep olduğu konusunda henüz bir açıklamada bulunmadı. Hastalığın sebep olduğu tahribatsa inanılmaz boyutlarda. Üstelik bu durumdan sadece insanlar zarar görmüyor. Dünya da büyük bir yıkıma uğruyor. Son belirlemelere göre körlük salgınının en yaygın görüldüğü grup siyasiler. Kör olan siyasetçilerin hemen hepsinin Batı liderlerinden olmasıysa dikkat çekici. Zulme karşı kör olan liderler yüzünden 7 Ekim'den bu yana Filistin'de binlerce çocuk İsrail tarafından katledildi. Gazze'de 3 haftada öldürülen çocuk sayısı dünyada son 4 yıldaki çatışmalarda öldürülen insanların sayısını aştı. Gazze şeridine toplam 18 bin ton bomba atıldı. Bunun 2. Dünya Savaşı'nda Amerika'nın Hiroşima'ya attığı atom bombasından 1,5 kat daha yıkıcı olduğu tespit edildi. İsrail 125 sağlık tesisini bombaladı ve 20 hastane içindekilerle birlikte yok oldu. Uzmanlara göre körlük salgınının sebebi siyasilerin vahşeti yapan İsrail'e olan borçluluk duygusu. Öte yandan Batı ülkelerinin insan haklarını sadece kendi işlerine geldiğinde dile getirmesi de ayrı bir etken. Bu kasti bir körlük olabilir mi sorusunun cevabını şüphesiz hepimiz biliyoruz. Zaten Batı'nın soykırım dosyasına baktığımızda bu durum açıkça ortaya çıkıyor. Görünen o ki körlük devam ettikçe dünya büyük bir karanlığa sürüklenecek ve çocuklar başta olmak üzere milyonlarca masum insan bu sebepten ölecek. Salgın maalesef hala devam ediyor. Görmek istemediklerine kör olan Batı dünyayı büyük bir karanlığa sürüklüyor. Bu karanlığın bizlere de bulaşmaması içinse yapacak tek şey var gibi görünüyor. O da zulme sessiz kalmamak.